Türkiye'nin illerini tanımaya elli yedinci sıradaki Sinop'la devam ediyoruz. beş bin yedi yüz on yedi kilometrekare yüz ölçümüne yaklaşık iki yüz otuz bin nüfusa sahiptir Sinop. Dışarıya çok fazla miktarda göç verir. Küre Dağları bu ilin çoğunu kaplar. Dağlık bir ildir burası. Kıyıda da düzlükler yer alır. Sinop'ta İnceburun bir tombolodur. Yani bir adanın karaya bağlanmış halidir. Hamsilos koyu burada buzul oluşumuna dayanmamakla birlikte bir fiyort görünümüne sahiptir. Sinop il merkezi doğal bir liman şehridir. Kızılırmak'ın bir kolu olan, e, Gökırmak yine Sinop'ta, e, Sinop'tan geçer ve Kızılırmak da ilin güneyinden geçmektedir. Sinop'ta Karadeniz iklimi hakim ve yüzde altmış beşi orman olan bir ilimizdir. Yonca, mısır, yulaf, buğday, arpa, çeltik, sebze, tütün, şeker pancarı burada yetiştirilir. İlde yoğun olarak balıkçılık da yapılır. Koyun, sığır, kıl keçisi beslenir. Bakır, mermer, kaya tuzu ve lignit madenleri çıkarılır bu ilde. Türkiye'nin ikinci nükleer santralinin burada yapılması programlanmıştır. İlde orman ürünleri, gıda ve tekstil alanında bazı işletmeler bulunmakla birlikte sanayisi gelişmemiştir. İlde uzun yıllar üretim yapan şişe cam fabrikası kapalı durumdadır. Erfelek Şelaleleri, Hamsilos Koyu, İnceburun, Sinop Cezaevi gibi çok sayıda görülmesi gereken yer bulunur.